Merhaba, küçük arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte renklerin macera dünyasına doğru eğlenceli bir yolculuğa çıkacağız. Hazır mısınız? İlk durağımız Kırmızı Köy. Burada kırmızı renkli her şeyi keşfedeceğiz. Kırmızı, enerji ve sevgi demektir.
Merhaba, ben Kırmızı Elma, sağlıklı ve lezzetliyim.
Ben de kırmızı balon, havada uçmayı çok seviyorum. Şimdi sırada mavi göl var. Mavi, huzur ve sakinlik demektir.
Merhaba, ben Mavi Balık. Suyun altında yüzmeyi çok seviyorum.
Ben de mavi bulut, gökyüzünde süzülmek harika.
Son durağımız Sarı Çayır. Sarı, mutluluk ve neşe demektir.
Merhaba. Ben sarı çiçek, güneşi çok seviyorum. Ben de sarı kelebek, çiçekten çiçeğe uçmayı çok seviyorum.
Bugün renklerin macera dünyasında çok eğlendik. Kırmızı, mavi ve sarı renklerin ne kadar özel olduğunu öğrendik. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın.